Google Sheets'in filtre fonksiyonlarına geçiyoruz. İlk filtre fonksiyonumuz unique fonksiyonu. Eğer Excel'i Türkçe olarak kullanıyorsanız bu fonksiyonu benzersiz olarak kullanabilirsiniz ama Google Sheets'te bunun Türkçe kullanımı bulunmuyor. O yüzden biz bunu unique fonksiyonu olarak kullanacağız. Unique fonksiyonu ile ilgili belirtebileceğimiz ilk nokta, bu fonksiyonu istediğimiz amaca göre kullanabiliyoruz. İçerisindeki parametrelerde bazı düzenlemeler yapıyoruz ve istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Burada bizim bir ürünler listemiz var. Biz bu ürünler listesinden yalnızca ürünleri almak istiyorsak ve ürünleri alırken de sadece unique ifadeler gelsin istiyorsak, bu durumda yapmamız gereken şey unique fonksiyonunu açtıktan sonra yalnızca aralığı gösterip ardından enter'a basmak. Böyle yaparsak diğer parametreler, diğer bağımsız değişkenler zaten varsayılan olarak yanlış yanlış geleceği için unique ifadeler sadece geri döner. Şimdi gelin biz işlemimize başlayalım. Öncelikle gelip hücremizi seçelim. Eşittir unique fonksiyonunu açalım. Burada ilk bağımsız değişkenimiz aralık. Yani işlemi yapacağımız aralık bize soruluyor. Biz yalnızca bunu ürünlerde yapacağımızı belirtiyoruz. Sonra noktalı virgülümüzü koyup sütuna göre mi işlem yapacağım sorusuna hayır cevabını, yani yanlış cevabını veririz. Veya vermek istemiyorsak burada bir cevap, noktalı virgül bırakacağız. Varsayılan olarak zaten yanlış geleceğini söylemiştik. Tam olarak bir kez. Burada da sadece kopyası olmayan girişler mi dönecek yoksa kopyası olan girişleri de biz burada kullanacak mıyız? Onu bize soruyor. Biz bunu da yanlış olarak girsek, parantezi kapatsak şimdi sadece bu aralıkta görmüş olduğunuz değerlerden birer tane elimize geçecek. Bunu böyle kullanmak yerine ne demiştik? Böyle de kullanabiliriz. Bu şekilde kullansak bizim için kafi. Enter'a bastığımızda ne kadar tekrar eden burada ürün olursa olsun bu ürünlerin hepsinden birer tane buraya getirip bırakacak. Esasen unique fonksiyonu da zaten bunun için ortaya çıkmış bir fonksiyon ve bu özelliğiyle kullanmak da oldukça fayda gösterecektir bize. Diğer yandan şu özelliklerini de görelim şimdi. İşlemin sonuna gelelim. Noktalı virgülümüzü bırakalım. Sütuna göre sorusuna yanıt arayalım. Burada vereceğimiz cevap doğru ya da yanlış cevabı. Verilerin sütunlara mı yoksa satırlara göre mi filtreleneceğini belirtecek. Mesela biz bunu doğru olarak kullanırsak ne olur? Diğeri yanlış kalsın. O çok önemli değil. Diğer bağımsız değişken. Şimdi Enter'a bastık bakın. Tabii biraz dışına çıkmamız lazım. Mesela Unique'in üzerine tıklayalım. Enter'a basalım. Bu şekilde bir kullanım karşımıza çıkıyor. Yani veri aralığında ne kadar veri görürse bunların hepsini bize getiriyor. Sonra gelip bakın buradaki değeri yanlış yapalım. Noktalı virgül tam olarak bir kez bunu doğru olarak yazalım bir. Şimdi ben gelip Enter'a basarsam yine ref hatası verecek. Neden ref hatası veriyor? Şu anda bu aralıkta farklı bir değer yok. Bütün değerler birden fazla kez kullanılır. Mesela aralıkta olmayan E ürününü biz buraya ekleyelim. Gelelim buraya E ürünü diyelim. Enter'a bastığımız zaman E'yi de bu arada teke düşürmüş olduk. E'yi de teke düşürmüş olduk. Burada sadece aralıktaki tek değerleri döndürür. Yani burada sormak istediği şey tam olarak bir kez. Yani şunu diyor. Bir tane olanları getireyim sana. Burada tek olanları getir. Burada da böyle bir kullanımı var. Peki bunların ikisi de doğru olursa ne olur? Şimdi gelip Enter'a basarsam yine bakın ilk parametreyi çalıştıracak. Yani buradaki doğru değerini görecek. Buradaki doğru değerini gördüğü için gelip ikinci parametrenin doğru olup olmadığına bakmadan hemen gelecek ve işlemi yapacak. Burası boş gelirse yine aynı şekilde yanlış olarak biliyorsunuz varsayılan geliyor. O yüzden aralıktaki tek bulunan değerleri ne yapacaktır? Burada doğru seçilmesi halinde getirecektir. Zaten bunu anlatmıştım. Yanlış yanlış seçilirse de bütün buradaki ürünlerden birer tane getirecektir. Aynen bu şekilde.